Kendi adaletini kendi sağlamaya çalışıyor.
Evet.
O yüzden cezalar peşin olursa, hemen olursa, mahkemeler uzamazsa cezai yaptırımı işe yarar beynimizde. Ama beş yıl sonra, Yargıtay'dan sonra, işte ne bileyim on beşinci suçtan sonra hapse gireceksin. Bunlar çok caydırıcı değil. Beynimize nasıl ki ödül hemen istiyoruz, cezayı da hemen peşin vermemiz gerekiyor. Bir günde olsa, bakın o kişi, bizim üzerimize arabayı süren kişi bir günde olsa nezarette kalsa, iki günde hapis yatsa, o boş duvarlara baktığında gerçekten düşünecek, çoluk çocukluğa ayrı kalacak, mesai kaybolacak. Bir takım yaptırımlar çok caydırıcı olması gerekiyor. Daha doğar doğmaz. Hatta anne karnından barışın, sulhun, efendiliğin, medeniyetin eğitimine başlamamız gerekiyor. Yani o yüzden balık baştan ya güzel kokar ya kötü kokar.
Kurallar konmalı.
Evet, kurallar net olmalı ve konmalı ve ceza da hemen yazılmalı peşin. Ve bu tür psikopat, trafik psikopatları, trafik teröristleri afişe edilmeli.
<clears throat> Evet.
Yani e, halk onun yüzünü tanımalı, e, ne bileyim bir takım caydırıcılıkları olmalı. Gerekirse e, sicili kirli olduğu için e, başka türlü işlere yerleştirilmeli. Hani buyurun.
Kurallar, sözünüzü kesiyorum hocam. Kurallar diyoruz ya, yurt dışına çıktığımda, ilk Amerika'ya gittiğimde organizasyon firmasının üzerinden davetiyeyle gittiğim için e, kıymetli hocam, Ayşim hocam, gerçekten çok bu benim için önemliydi. E, tam çıkacağım, beni uğurlayacaklar. Benim pasaportuma çıkışımı basmıyorlar. Konser de verildi. E, ben kırmızı ışıkta yaya yolunda karşı tarafa geçtim. Ve bana elli dolar bir ceza kesildi. Ve orada kesilmiş. Oranın vatandaşı olmadığım halde pasaportumun yan tarafı o havalimanında vergi dairesi gibi küçük bir yer var. Gittim, cezamı ödedim ve bu, bu ilk ikazmış. Üçüncü ikazda habire artıyor. Yani elli doları yatırdım yedi sene önce yaya geçidinden kırmızı ışığı beklemediğim için. Bizim ülkemizde her yer kamera dolu. İşimize geldiği zaman o kameralar gündeme çıkıyor. Kes, yap, kurallar koy, biraz kurallara uyalım. Kurallar olmadığı için zaten halk bu kadar birbirine saldırıyor. Onun için eşler, o pıtırcık aşklar, sizin hep böyle sizinle anlaşamadığımız bir konu vardı ya, siz aşk doktorusunuz ya, ben de aşka inanmayan biri olarak o pıtırcık sevgiler patlıyor, birbirlerini kesiyorlar, öldürüyorlar.
Evet.
Kadına şiddet başlıyor. Yalan mı Ayşin hocam?
Çünkü öz
Hocamla anlaşamıyoruz bu konuda biz. <laughs>
Evet.
Aynen. Ama bir gün anlaşacağız.
<laughs> Orta yolu bulacağız ama haksız mıyım hocam?
Orta yolu bulacağız.
Haklısın çünkü e, insana insan olarak değer verme öğretilmiyor. Ben o konudayım. Yani çocukluktan itibaren insana insan olarak değer verme öğretilmediği için de çocuğa hep bütün benim geleceğim, ailemizin imparatoru, işte bizden sonra neslimizi devam ettirecek deyip ona e, gereksiz bir öz e, güven yüklemesi yapılıyor.
Ha.
Ama bunun içerisinde sevgi yok. E, doğru düzgün ilgi yok bana göre.
Saygı yok.
Saygı yok. E, öyle olunca çocuk o şekilde büyüyor.
Evet.
İstediği her şeyi de ağlayarak ve şiddetle elde ediyor. Çünkü ağlıyor, e çocuktur nihayetinde, aman işte komşular duymasın, aman işte arka ortamı rahatsız etmesin, istediği her şeyi veriyoruz. Akabinde çocuk arkadaşlarına şiddet uyguluyor ama onu öğreniyor çünkü alması gerektiğini şiddetle. E bu ilişkilerine de yansıyor daha sonrasında. Benim olan benimdir.
Hocam bu kurallar diyoruz ya. Vallahi iyi ki bizi annelerimiz, babaannelerimiz öyle büyütmüş. Anne memur çalışırken anneanne, anneannem oradan bir yere gittiğimizde şöyle bir baktığı anda o yeşil gözleri annemin hala öyledir. Allah uzun ömür versin, ben mümkün değil. Ve böyle e, terliğin tam isabet ettiği e, <laughs> dönemleri biliriz abimle.
Anneli, annelerimiz keskin nişancı.
Çocuğa yapmayın, çocuğu ya ne saçma saçma şey.
Değil, değil.
Yap kurallarını koy, iki tane çimcir yanlış yaptı da bilsin ne olacak.
Ya
Terlik yedik de bugünlere geldik ama efendiliğimizi öğrendik. Yanlış olduğunu öğrendik. Çocuğa şiddet olmaz.
aile
Şımarta şımarta e, Cem Garipoğlu gibi insanları çıkarıyorsunuz. Milletin evladını kesiyorlar, biçiyorlar, kutulara koyup ondan sonra öldü mü ölmedi mi? Bugün bütün gün ana haberlerde bakalım o mu çıkacak, bu mu çıkacak? Ya giden gitmiş. Üniversite öğrencisi gencecik bir kızımız gitti. Yanlış mı düşünüyorum?
yani kesinlikle. Ama şiddeti şiddetle de öğretilmez yani. O şekilde de ben katılmıyorum. Hani çocuğa terlikle, sopayla değil.
Ama sopa değil ama yani bir
Ama kuralları kuralları
Bir yaptırım
çimcik ya.
baştan koyalım.
olmalı demek istiyor.
Ha,
Bir yap.
O kadar da değil hoca.
anladım.
Şimdi iki mi oldunuz bana karşı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yok.
Hayır ama şimdi e, şiddeti o şekilde de öğreniyor. Ama anlatmak gerekiyor.
Övmüyorum ama bir tane terlik de yani o çocuğa orada yani o terliği niye vurdun diye psikolojim bozulmayacak ki. Aman oğlum yapma, aman anneciğim yapma. Şımarık bir toplum, yeni nesil.
Yapma derken yapmanın nedenini anlatmak gerekiyor. Yapma dediğin zaman bilinçaltı onu yap algılıyor. Yapma değil. Bunun neden yapmaması gerektiğini anlatarak.